Evet, tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Agario bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde yine her zamanki gibi <clears throat> ilk öne girmeye çalışacağız. Şimdi başlıyoruz. Görkem. Evet Görkem. Ne? Minik Görkem. Gene her zamanki gibi. Minik Görkem gene her zamanki gibi bir virüs olarak ve tüm dünya ona bir dünya gibiydi. Yani bir de ben rüyamda da gene böyle, ben rüyamda da Agario videosu çektiğimi gördüm bugün. O yüzden bugün Agario videosu çekiyorum. Bir de biliyorum bayağı bir e, altı şu, şu anda bugün altı tane video yüklersem eğer, yani o video yüklemediğim günleri komple tamamlamış olacağım. Bayağı bir dokuz on gündür video yüklemiyorum. Özür dilerim arkadaşlar sizden. Yani çünkü bazen bazen böyle oluyor. İşte e, bu Yusuf P V P kanalı da ben artık ortağım, yani ortak kanalız. Artık biz ikimiz birlikte video çekeceğiz. Hatta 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 yani işte e, şu anda Yusuf P V P de benim kanalıma girebiliyor. Ben de onun kanalına girebiliyorum. Hatta onun kanalına e, ben zaten video yaptım. İşte o, o bana e-postasını, şifresini falan verdi. İşte ondan sonra ben de ona e-postamı, şifremi falan verdim öyle. Yani Yani biz artık ortak kanalız. Yani artık hep aynı şekilde video çekeceğiz de şu anda çok hoş bir şekilde tam kurtulacaktım ki beni yediler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Yani bir de ben e, bazen bazen kendimden mesela az önce düşündüm ya, ay şimdi benim kanalım var, o benim kanalım, ben ona bir sürü video atacağım. Bazen bazen de düşünüyorum ya benim kanalım var, bence o çok gereksiz bir şey, yani vaktini boş harcıyorum diye düşünüyorum. Bazen bazen de böyle ona bir sürü bir sürü video videolar atmak için uğraşıyorum. Mesela bugün altı tane video gelecek. Ee, bu Yusuf arkadaşımızın e, onun bilgisayarı masaüstü, benimkisi laptop. İşte o yüzden de o, o masaüstü bilgisayarın o mikrofonu fazla iyi olmuyor. İşte o yüzden de kendine bir tane mikrofonlu bir kulaklık alacak. O, o zaman onunla birlikte videolar çekmeye başlayacağız. İşte ne, ne bileyim Skype'tan konuşacağız. Skype indireceğim. Aslında var da. Pardon, aslında yok da işte. Ah be. Abi nasıl oldu o ya? Seni yiyeceğim. T H C. Hey Eart. Hey Eart sen. Şu anda ben ben bilişine kadar hep böyle devam edeceğim. Hadi gel. Hadi. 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 Hadi.
Hadi. Hadi artık yırt. Evet, evet. Evet hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel artık yırt. Hadi gel artık yırt. Hadi. Hadi. Ay. Ay çok güzel. İşte bunu bulmam güzel oldu. Hadi. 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 Oo, teşekkür ederim Eragon. Teşekkür ederim. <laughs> Ne? E, şu şu Eragon'dan bir şey olacağız galiba. Ona ona ne derler dur. Hoca geliyor. Eragon. Eragon. Seni seviyorum. Geleceğim sonra. Aa, aa Eragon'u yediler. Eragon'u yediler. Olamaz. Neyse. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Bunu bir seni yersem çünkü çok güzel şeyler olabilir. Ama bak şimdi arkanda da kokoy kocaman herif var. Sen neden minicik şeyi yiyorsun? Niye? Yemeseydin ya ne olmaz mıydı la? Ben gidiyorum çünkü buralar çok fena karıştı. Gidiyorum. Yanlışlıkla space'e bastım. Yanlışlıkla. Şimdi herkes benim peşimde. Hop hop. Ama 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 çok fazla yem koyuyorlar. Hep bu kenarlara çok fazla yem koyuyorlar. Yusuf P V P. Yusuf P V P. Gece artık Minecraft Pro Gaming yerinin sahibi benim. Oh yeah. I am pro. Pardon. Hey hey pro. I am pro. Merhaba Bartın. Seni yersem. Of. İşte budur be. Hadi artık. Şimdi buna da alacağım. Abimsin, abimsin, abimsin ama abimsin dedim. Öncelikle ben, ben sana abimsin dedim. Şu üsttekini yiyeceğim. Hey dostum. Geliyorum bebek. Yiyemeyeceğim, yemeyeceğim. Hadi yine iyisin, yemeyeceğim. Yemeyeceğim. O Tiç A F K oldu. A F K oldu. A F K oldu. Tamam onu yedim. Tici yedim. Ticaret gibi adı... Ticaret gibi isim koymuş adam kendini Tiç. Ay. Hadi. Abi. Oe. Oe. Çekilin lan. Ben geliyorum oğlum. Çekilin lan. Döverim lan. Abim geldi. Abis, abileri geldi. Beni şikayet ettiler. Biliyorum abi. Sağ ol. Şimdi seni yiyeceğim ben. Şimdi ben seni yiyeceğim. Dur şu Voja'yı. Ama önce seni yiyeceğim. Çünkü sen beni beni trollemeye çalıştın. Beni trolleyemezsiniz. Hey ben geliyorum Vojak. Geliyorum Vojak. Abi o benden büyükmüş. Abimsin.
Rosa. Ay vallahi bile yani büyük olmak çok güzel bir duyguymuş ha. Şimdi heh. İt ip bir büyüğün de bir büyüğü vardır yani. Ama şimdi kesin heh. Çok güzel. İşte budur. İşte budur. O Volcak hayvan gibi oldu be. Şu Volcak'ın ama, ama bana space edersen sen benden büyük olamazsın. Aynı boyda oluruz veyahut da ben seni yerim. O yüzden bana space atamazsın. E şu anda ben senden hızlıyım, o yüzden senden kaçabilirim. Hey dostum gel buraya. Ay. Abi ilk defa videoda bu kadar fazla büyüdüm ve şu anda videonun süresi bitiyor. Video çekmenin süresi bitiyor. Tam zamanında. Of. Neyse birazcık daha fazla büyüyeceğim şimdi. Şu kalabalığın oraya gidip space atsam. Bir, iki. Lan! Space'e bastım, ne oldu? Hadi tamam. Tamam. Şimdi şu Fransa'yı yiyeceğim. Şimdi şu Fransa'yı yiyebilirsem. Eğer şu Fransa'yı yiyebilirsem. Yiyemem ki abi. Abi adam benden hızlı ki. Ne, neyse ya. Boşver, yemeyeceğim. Bir biliyorum bana troll face yapacaksın. Aslında oh shampoo. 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 Aslında olsun ya, video bitsin, sıkıntı yok, boş ver. Hadi koştur, seni yiyeceğim, birinizi yemem lazım. Yiyeceğim. Hadi. Hadi. Haydi. Haydi. Ay. Şimdi benden kaç. Biliyordum. Biliyordum. <laughs> Olamaz. Ama arkadaşlar görüşürüz. Ne kadar da fazla büyümüş. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Diğer tüm Agario bölümlerimi izlemek istiyorsanız eğer sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklarsanız yeter. Daha başka hangi oyun videolarını istiyorsanız eğer e, yoruma yazarsanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.